Hazbin Hotel'de bu detayları fark ettiniz mi? İkinci sezonun 5 ve 6. bölümlerinde Vox'un söylediği bazı şeyler oldukça garip. Hatta bazıları direkt olarak ırkçı söylemler. Peki neden böyle? Hemen açıklayayım. Bu iki bölüm boyunca Vox'un farklı yanlarını görüyoruz. Bazı anlarda gerçek yüzünü gösteriyor. Makaralarını kullanması Carmia, Val ve Velvet'i rahatsız ediyor. Val, İspanyolca konuştuğu sırada bu ada dilini anlamadığını söylüyor. Vox tek bilim alanındaki kadınları sever gibi bir ifade kullanıyor ve 10 üzerinden 8 bir dansçıyı sırf çeşitlilik olsun diye sahne aldırtıyor. Bütün bu kampanyası Lilith'in eskiden yaptığı ile aynı. Cehennemi yeniden harika yapmaktan bahsediyor. Ve melekler ortaya çıktığı zaman onu susturacaklarını söylüyor. Şarkısında ise furor ifadesini kullanıyor ve bu ifade öfke veya sinir anlamına geliyor. Ama kulağa Almanca'da Alman diktatör için kullanılan bir kelime ile benzer geliyor. Prime Video tarafından yayınlanan şarkı klibinde bile bu kelime sansürlenmiş halde. Bunların tamamı aslında Trump'a ve Amerika siyasetine bir gönderme. Peki bunlar kasıtlı olarak mı koyuldu? Aslında evet. Şarkı yazarı Sam Heft kelimenin bir gönderme olarak konduğunu söyledi. Vivzie de ikinci sezonun senaryosunun 2-3 yıl önceden tamamlandığından bahsetmişti. Sanırım o da bu kadar benzerliklerin olacağını düşünmüyordu. Bunlar Vox'un tarikat lideri olması kişiliğine yapılmış güzel eklentiler. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.